Kim ne derse desin. Osmanlı torunu dediler, Yozgatlı Boris dediler, Çorumlu Boris dediler. <laughs> Neyse bir Boris Johnson vardı İngiltere'de. Şimdi geldi, iyi işler de yaptı bak onu söyleyeyim. Brexit'i başardı. İyi iş derken onlar için iyi iş bu arada. Yani İngilizler bunu çözmek istiyorlardı Brexit'i. Gitti o Brexit'i halletti. İngiltere'yi çat Avrupa Birliği'nden çekti çıkardı. Ekonomiyi de aslında şöyle bir ivme kazandırdı ekonomiye de Boris Johnson. Ama pat pandemi bir çıktı. Pandemide iyi yönetemedi süreci. Yetmedi parti skandallarıyla da iyice prestiji sarsıldı. Ve en nihayetinde de baskı baskı, İngiliz medyasının inanılmaz baskısı ve İngiliz medyasının aynı zamanda Boris Johnson'la ilgili yeni yeni belgeler ve yeni yeni görüntüleri ortaya çıkarması başbakan için artık sona iyice yaklaşması anlamına geliyordu. Böyle bir altı ay süreci idare etti. Yok özür diliyorum, bir daha özür diliyorum, vallahi bir daha özür diliyorum diyerek böyle böyle geçiştirdi ama artık son noktayı muhafazakar parti koydu. Peş peşe bakanlar istifa etti, o da gitti. Peki Boris ne yapıyor şu anda? Boris köşeyi dönüyor değerli <laughs> seyirciler. Şimdi bakınız başbakanken mütevazi yaşıyordu. Avrupa'da böyledir. Yani öyle başbakanlar, bakanlar öyle göremezsiniz böyle şatafatlı bir şey. Hayat hani birdenbire böyle zenginleşen çok azdır. Birdenbire böyle zenginleşenleri hemen zaten mercek altına alıyorlar. Batı medyası da, Batı yargısı da ne oluyor? Hayırdır ya sen bakanken bu kadar da nasıl şimdi bu kadar oldun falan diye hemen hemen mercek altına alırlar. Dolayısıyla öyle kolay değildir orada böyle yani böyle falan yapmak, yolu bulmak kolay değildir yani Batı demokrasilerinde onu söyleyeyim. Adamın işte böyle aklını alıyorlar Avrupa Parlamentosu'nda bakın neler oluyor. Şimdi e, Boris Johnson evet artık köşeyi döndü. <laughs> Nasıl biliyor musunuz? Konuşarak köşeyi dönüyor. Evet. Şimdi İngiltere'nin eski başbakanı Boris Johnson görevden ayrıldığından bu yana konuşmacı olarak bir milyon sterlinden fazla para kazandığı ortaya çıktı. bir milyon sterlin çok ciddi bir paradır. İngiltere'de derse çok ciddi bir para. Ee, Johnson ayrıca Ekim ayında Amerika Sigorta Komisyoncularına yaptığı bir konuşma için sadece burası için iki yüz yetmiş altı bin sterlin almış. Sadece Amerikan Sigorta Komisyoncularına yaptığı konuşmada. altı Eylül'de başbakanlık görevinden ayrılan Johnson o günden bu yana toplam bir milyon otuz bin yedi yüz seksen sterlin para kazanmış. Aynı zamanda A B D, Hindistan ve Portekiz'deki konuşmalarında da yedi yüz elli bin sterlinden fazla ücret almış toplam. İşte bunlar bir araya getirildiğinde bir milyon otuz bin yedi yüz seksen sterlin kazanmış. Boris Johnson değerli seyirciler donanımlı bir isim. İyi eğitilmiş, iyi eğitim almış, uzmanlığı var ve bir gazetecidir. Eski de bir gazetecidir. İyi de bir gazetecidir Boris Johnson'ı söyleyeyim.
Ve aynı zamanda da e, çok da iyi eğitimli donatılmış. Ekonomiyi biliyor, siyaseti biliyor. İyi de bir entelektüel. Ha, ülkeyi iyi yönetemedi. O yani ilk başlarda iyiydi. İlk periyodu iyiydi de ikinci periyodu kötüydü. O kötü olunca da faturasını istifa ederek ödedi. Fakat öyle gidip de gevezelik yapmıyor. Gidiyor orada bir şey anlatıyor. Yani ekonomiyi anlatıyor, küresel müesses nizamın sorunlarından bahsediyor, çözüm önerileri getiriyor. Britanya'nın e- e- ekonomik anlayışıyla, işte Batı'nın ekonomik anlayışıyla diğer coğrafyaların, diğer paktların ekonomik e, yapılanmalarını mukayese ediyor vesaire vesaire konuşuyor. Politikadan da konuşuyor, ekonomiden de konuşuyor. E bunun da karşılığını alıyor. Para. Çünkü bilgi güçtür dersi. Bilgi kıymetlidir. Şimdi bir de Boris Johnson'sa eğer bu bir markadır. Neden? Başbakan. Yani şimdi Obama da, eski A B D Başkanı Obama da ciddi paralar alıyordu. Bill Clinton, demokratların eski başkanı, çok iyi paralar alıyordu. Öyle bedavaya falan konuşmalara gitmiyorlardı, konferanslara. Çünkü markalar. Hem markalar isimleri var ama hem de iyi eğitimliler. Yale'den mezunlar, Harvard'dan mezunlar, Cambridge'den mezunlar, Oxford'dan mezunlar, iyi donanımlılar. Bilgi güçtür, bilgiye değer veriliyor. Ne yapıyor? Ücret ödeniyor. Ücret. Diyor ki gel sana ücretini ödeyeyim, gel bize anlat. İşte meselenin özeti bu.